Merhaba arkadaşlar. Ne gündü ama değil mi? Çok yoğun, çok haber akışının üst üste geldiği bir gün. Endeksimiz de güzel kapattı. Halka arzlarımız da güzel kapattı. Yeni gelen halka arzlarımızda sonuçlar geldi. Güzel talepler geldi. Şimdi şöyle bir toparlayalım bakalım ne olduğunu. Bugün arkadaşlar Ecogreen on birinci tavanını yaptı. on bir değil mi? Yanlış olmasın. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir. Bugün de alım fırsatı verdi. üç gündür alım fırsatı veriyor. üç işlem günüdür. on birinci tavan yine tavanda milyonlarca lot alış emriyle kapattı. Endeksimize baktığımızda yüzde bir yirmi beşlik bir yükseliş var. O da on bin altı yüz doksan sekizi gösteriyor. Şu bölgede, şu bölgede bir düzeltme çabası var gibi görünüyor. yüz günlük hareketli ortalamada. O da Fibonacci'nin sıfır altı yüz on sekiz kanalına denk geliyor arkadaşlar. Sanki bakın buradan bir tepki alacak gibi duruyor. Sanki bugün de ona yapmış gibi duruyor. Ama umuyoruz bir an önce hem şu bizim tarihi zirvelerimize hem on bir bin şurası on bir bin psikolojik direnci aşıp üstüne atıp artık orayı bize destek yapması lazım diye bizim de beklentimiz var. Umuyoruz tabii ki. Şöyle bir BIST endeksimizdeki kapanış rakamlarına bakalım. Halka arzlarımıza bakacağız. Yeni halka arzlarımıza bakacağız. yüz doksan dokuz milyarlık bir hacim var BIST endeksinde. dört yüz seksen beş milyonluk bir para girişi var. Alıcı tarafta Bank of birinci olmuş arkadaşlar. Bugün yine Ecogreen'de de alıcı taraftaydı. iki milyarlık alım yapmış BIST endeksinde. bir nokta dört milyarla ikinci Tera yatırım, dört yüz beş milyonla üçüncü Tacirler yatırım olmuş. Satıcı tarafa da dönüp baktığımızda bir milyarla Ak yatırım satıcı tarafta, dokuz yüz seksen üç milyonla ikinci Yapı Kredi yatırım var. Üçüncü sekiz yüz on sekiz milyonla Oyak yatırım satıcı tarafta olmuş arkadaşlar. Son on beş halka arzımız iki bin yirmi beş yılında işleme başlayan, bakın hepsi yeşil. Hepsi yeşillenmiş. Bir tek Balsu eksi bir yirmi beş. Ecogreen tavan. Bulls tavan. Enda artı dörtte kapatmış. Bigen artı bir altı. Mopaş artı iki. Akfen artı iki. Ege Yapı artı üç. Armada artı üçte kapatmış. Güzel iki tane tavanımız var en azından. Ecogreen bugün on birinci tavanını yaptığını söylemiştik. yüzde yüz seksen dörtlük yükselişi var. Hemen onun kapanış rakamlarına bakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle hem tavan tablosunu da buraya aldık. on birinci tavanda bin sekiz yüz altmış dokuz T L kar bıraktı. Şu an hala doksan yedi lotunu elinde tutanlar için arkadaşlar. bin sekiz liralık ana paramız oldu mu size iki bin sekiz yüz lira?
Bakalım on iki on üç tavanları görebilecek miyiz? Sanki göreceğiz arkadaşlar. Yine milyonlarca lot tavanda bakar mısınız? yirmi bir milyon lot tavanda alış emriyle kapattı. Cuma günkü kapanışla aynı. Bugün de yirmi bir milyon lot, üç yüz yetmiş milyon T L'lik bir hacim var. on iki milyon lot el değiştirmiş. O da yüzde on nokta doksan birlik bir el değiştirme oranına ulaşıyor bugün. Bugün yüzde on nokta doksan bir. Toplamda on bir günde yüzde yüz kırk beş el değiştirme oranına ulaştı arkadaşlar. Yani bütün elinde bulunduran kişiler şu an yatırımcıların maliyeti yüksek. Tabi halka arzdan beri tutanları saymıyoruz. Ama yüzde doksanı yüksek şu anki itibariyle. Ama gidişatı güzel. Halen gerçekten de hani özlediğimiz rakamlar bunlar. Özlediğimiz tavanlar bunlar. Umuyoruz tabii ki Vakıf Factoring'de, Pasifik Holding'de aynı şekilde tavanları, bu tabloları kafamız karışmadan umuyoruz tabii ki sizlerle paylaşacağız. Şimdi bugün Ecogreen yüzde yirmi dokuz, yirmi dokuz lira altmış kuruştan kapattı. O da yüzde yüz seksen dört yükselişe denk geliyor. E, güzel, e, gayet iyi. Umuyoruz yeni halka arzlarımızda da aynı performansı göreceğiz. E, bundan sonra tavan bozar mı Ecogreen? E, bozar tabii ki. Tabana gider mi? İşte orası muamma. Şu yükselişin ardından bir düzeltme mi yapar? Şöyle bir düzeltme mi yapar? Yoksa direkt tavan serisi başlatıp şu bölgeye kadar gelip burası da zaten Fibonacci'nin altın oranına denk gelir büyük bir ihtimal. Hatta isterseniz şimdi ufaktan bir çizelim. Ama buradan çizmeyle bir şey değişmez ama bakın şu bölge altın oranı da altı. sıfır iki yüz otuz altı bölge. Bak şurası altın oran. Şöyle bir şey çizebilir. Bunu tutmayalım. Şunu tutalım. Şöyle bir düzeltme yapabilir. Taban taban gitmeyebilir ama benim beklentim şöyle bir düzeltme yapması. Aşağı yönlü bir düzeltme. Sonra tekrar toparlanıp yürümesi. Umuyoruz tabii ki. Beklentim bakın Dof Robotik'te hemen hemen aynı bakın. Altın oranı da altına sarkıyor. Hatta onda da çizelim. Bir görmüş olalım. Bakın tam dediğimiz bölgeden dönüş yapıyor. Hatta şu an biraz test yapmaya geri dönmüş gibi. Umarız toparlanır, ne diyelim. Şimdi gelelim son halka arzlarımıza. Biliyorsunuz bugün sonuçlar açıklandı. Vakıf Factoring ve Pasifik Holding tavan tablolarını sizlerle paylaştım. Vakıf Factoring'de en fazla iki yüz doksan dokuz lot dört bin iki yüz kırk beş liralık dağıtım olmuş. Ben de İş Bankası'ndan dört bin T L'lik başvuru yapmıştım. Hepsini vermiş arkadaşlar. Hepsini vermiş on dört lira yirmi kuruştan. Aynı şekilde Pasifik Holding'de de en fazla iki bin dört yüz altmış dört lot vermiş. O da üç bin altı yüz doksan altı T L'ye denk geliyor. Aslında bu en fazla değil. Ortalama şu en fazla. Burada yüz doksan dokuz lot da vermiş. Onu da paylaşırım sizlerle. yüz doksan dokuz ile iki yüz doksan dokuz arası bireysele. Şurada da bu ortalaması. Bu hemen hemen Pasifik Holding'de her isteyene her istediği lotu vermişler arkadaşlar. yedi bin T L alanını da gördüm ben. üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira alanını da gördüm. Ben de dört bin lira başvuru yapmıştım. Hepsini vermiş bana. dört bin liranın hepsini almış. Belki de ilk gün başvuru yapanlara daha fazla lot vermiş olabilir. Bakın orasını da dikkate almakta yarar var. Dediğimiz gibi biz Ecogreen gibi bir yükseliş bekliyoruz bu iki halka arzımızda da. Bir furya var. Bu furyanın gidişatı güzel. Halka arzların eski günlerine özlem güzel. Bence en kötü bakın Vakıf Faktoring'de de Pasifik Holding'de de Vakıf Faktoring'de bir nebze olsun daha fazla talep oluşmuş. Aslında biz tam tersini düşünüyorduk ilk başta da Pasifik Holding'e geldiler diyorduk. İşte Vakıf Faktoring tırnak içinde yasal tefeci diyorduk. Aslında öyle değilmiş. Vakıf Faktoring'e daha fazla yatırımcı talep geldi. Hani ben şu an itibariyle şöyle bir baktığımda büyük bir ihtimal Perşembe Cuma günü işleme başlar bunlar. Belki de Çarşamba Perşembe. Yani ben bir üç dört tavan bekliyorum. İkisinden de. Niye arkadaşlar? Şimdi şöyle bir durum var. Ecogreen'de nerede o şu? Ecogreen'de üç dört tavanda dört yüz lira beş yüz lira kar bırakıyordu. Yani doksan yedi lot alan için. Burada üç dört tavanda bakın dört tavanda bin dokuz yüz lira kar bırakacak Vakıf Faktoring. dört tavanda bin yedi yüz lira kar bırakacak Pasifik Holding. Tek hesaptan başvuru yapanlar satmayabilir. Ya ben daha bekleyeceğim, bin yedi yüz lira nedir, daha çok kazandıracak diyebilir. Ona diyecek sözüm yok. Ama üç dört hesaptan başvuru yapanlar, beş hesaptan başvuru yapanlar şuradaki bin yedi yüz lira karı gördüğü zaman çarpı beş güzel para diyebilirler. O yüzden bir erkek, erken çıkış durumu olabilir. Dönüp tablomuza baktığımızda arkadaşlar Destek Finans kırk altı liradan geldi yedi yüz elli bir liraya. Harika. Gülermak yüz yirmi beş liradan yüz yetmiş iki liraya ulaştı. Vişne Madencilik otuz yedi liradan yüz on altı liraya. Bulut Yatırım on iki liradan kırk altı liraya geldi arkadaşlar. Dof Robotik kırk beş liradan doksan iki liraya ve Ecogreen on lira kırk kuruştan yirmi altı lira yirmi dokuz lira altmış kuruşa kadar gelmiş durumda. Buraya iki halka arzımızı da ekleyeceğiz Ecogreen'in önüne. Vakfa ve Pahol diye. Onların da gidişatını yine buradan sizlerle paylaşacağız. Dediğimiz gibi bu hafta açılışlarımız güzel oldu. Yoğun geçti. Yeni halka arz sonuçlarının açıklanması, işlem tarihlerini bekliyoruz şu an. Sizlerle tavan tablolarını paylaştık. Bir de Ecogreen'in tavan serisinin devam etmesi yoğunluğumuzu daha da arttırdı. Bakalım bundan sonra devam edecek mi? Bu hafta özellikle bu iki halka arzımız işleme başladığında bir değişiklik olacak mı? Hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. Güzel bir gündü. Umarız bunda devamı gelir. Yani yatırımcılar bir nebze bunu bekliyor. Özellikle küçük yatırımcı, bireysel yatırımcı ve tekrar hatırlatalım. Arkadaşlar halka arzlara talepler arttı ya. Ben size söyleyeyim. Bu önümüzdeki bir iki hafta içinde geçmiş aya yönelik Gelen yatırımcıların artan yatırımcı sayıları açıklanacak. Bakın da görün, oradaki yatırımcı sayıları artacak. Ne demiştim ben bir iki ay önce? Yıl sonuna kadar yedi milyon yatırımcıyı geçeriz demiştim. altı milyon dört yüz binlerdeydik. Umarız geçeceğiz. Umarız. Görüşürüz arkadaşlar.